Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte PCB kartı çizimi ve üretimi hakkında birkaç şey paylaşacağım. İlk olarak yapmak istediğim projelerde hazır modülleri ve burada gördüğünüz NRF kablosuz haberleşme modülü, burada gördüğünüz ESP modülü gibi bir prototip oluşturuyorum. Veya farklı devreler içinde burada gördüğünüz gibi eskiden kullandığım bazı devreleri delikli plaket üzerine kuruyorum ve projeyi deniyorum çalışıp çalışmadığını koduyla birlikte. Proje çalışması durumunda ihtiyaç duyduğumda hem böyle kötü görüntü hem projenin sağlamlığı ve projenin alan olarak kapladığı yer açısından bu devreleri küçültmem gerekiyor. Bu şekilde hazır devrelerini çiziyorum. Burada göreceğiniz gibi. Bunları Çin'deki bazı baskı devre üretim firmalarından ürettirebiliyorum. En son ürettirdiğim 3 tane devre kartı vardı. Yaklaşık 11 dolar masrafı çıktı. Bir 17 dolar da kargo ücreti vardı. Buna karşılık 15 lirada Türkiye'ye girince gümrük vergisi ödedim. Bu şekilde maliyeti oldu. Her bir üretimi minimum 5 adetle gönderiyorlar zaten. Ne olur ne olmaz. Veya siz fazla sayıda kullanmak istiyorsanız istediğiniz adette ürettirebiliyorsunuz. Burada gördüğünüz, daha önce ben bir video çekmiştim. Mutfağımdaki elektronik aletlerin işte kettle'ın, fırının vesaire çalıştırıp bitmesiyle alakalıydı. Bu bitince bize uyarı veren bir sistem yapmıştım. Bunun elektronik kart hali. Şöyle içerisinde bir mikro denetleyici var. Burada voltaj dönüştürücüsü, buzzer'ı ve LED ile birlikte. Bu şekilde bir devre. Bunu internet üzerinden uyandırma alarmı yapmıştım. Buradan bu ilgili pinlerden hoparlör çıkışı var ve ekstra 3 tane röle ile birlikte de ısıtıcımı çalıştırıyor. Yani şöyle diyeyim, sabah saat 7 alarm kurduysam sabah saat 6.30'da elektrikli ısıtıcımı çalıştırıp ortam ısısına uyandığımda istediğim derecede belirtiyor. Yine burada hazır Arduino prototiplerinden aşina olduğumuz bir tane DS3231 zaman modülü var. Bunun dahili pili için bir pil yuvası var. Bir tane SD kart yuvası var. Bu bir proje için kullanıyorum bunu. Bir sensörden alınan verileri belirli bir süre aracılığıyla ölçüp SD karta kaydetme projesiyle ilgiliydi. Yine burada farklı elektronik devrelerimiz var. Şöyle göstereyim. Burada da bir ufak sigorta giriş PCB'si var. Ya ben bu PCB üretimini sizlere öneriyorum arkadaşlar. Maalesef Türkiye'deki fiyatlar çok yüksek. Eğer tek katlı yapmak istiyorsanız tek katlı fiyatların, yani böyle deep soket veya sadece SMD soket şeklinde Türkiye'de bu işi yapanlar da var uygun fiyatlara. Oraları düşünebilirsiniz. Bu benim yaptığım sistemlerde SMD modeller mevcut. Şöyle göstereyim. Buradaki gibi SMD modelleri yine normal lehim aletiyle lehimleyebilirsiniz. Fakat gösterebileceğim, burada gördüğünüz gibi mikro denetleyiciler için sıcak havalı lehim makinaları kullanmanız gerekiyor. Tabi bunların da ücretleri normal lehim aletlerine göre biraz daha fazla. Yani benim size önerim bu şekilde devrelerinizi üretmeniz hem devrenizin daha stabil çalışması hem daha güzel görünmesi, daha sağlam olması açısından önemli. Ve aynı zamanda mesela siz bu modül olarak kullanmak istiyorsanız bildiğimiz jumper kabloları, şurada gördüğümüz gibi jumper kablolarla bunu yapıyoruz. Mesela bir Arduino koyuyoruz. Buradaki NRF'in 8 bacağı var. 8 bacağından jumperlarla Arduino'ya bağlıyoruz. İşte atıyorum zaman modülü var. Zaman modülünün 5-6 pinini bağlıyoruz vesaire. Ya bunlar hem sağlam olmuyor hem de bunlar ekstra güç tüketimi yapıyor ve çok fazla alan kaplıyorlar. Bu yüzden en güzel yöntem, ki zaten fiyatlar da uygun, hazır devrenizi ürettirmek. Hazır devrenizi üretip onu kullanmanız sizlere güzel olur. Hala hazırda satılan kutular da var. Bu kutular üstünde burada gördüğünüz gibi vida delikleri yerleri de oluyor kutuda belirtilen. Siz ona göre kartınızı tasarlarsınız. Kutulamasını da yaparsanız hem görüntüsü daha da çok artar hem de sağlamlığı ekstra olarak artar. Bu videoda bunlardan bahsetmek istemiştim. Hepinize iyi günler dilerim.